Onlara bizim halk arasında angut dediğimiz bir kuş türü. Ördekgiller familyasından. Bizim çocukluğumuzdan beri bu alanda sürekli konakçıdır onlar. Kesinlikle işte ördek avı gibi falan vurulmaz. Halk arasında biraz kutsidir. Nedenini bilmiyorum. Rivayettir. Vuranın işinin rast gitmeyeceği söylenir. Hiç yemedik, yiyeni de görmedik. Ördeğe benzer sesi, evet. Zaten çoğu ördekle ayıramaz. Yaban ördeğinin birebir hemen hemen aynısı. Görüntüsü de güzeldir, sesi de güzeldir. Uçtuklarında güzel bir görüntü de oluştururlar.
Yukarıdaki meteyi açtım. Orada Armutlu'da patlayan bombalar vardı. Tunus'ta patlayan bombalar vardı. Bizim mahalle mi vardı? Ben gittim yukarı. Bizi kadınlar çifte dörtte doldurma makinesi içeride tamam mı? Dedi gidelim. Yani birden koptu onun drone var. Yaptı. Ankara drone vardı. Gözünü patladı. Temas bana dedim bile. Ben bunu kime bağladım? Ankara'da bağladım. Adam sen namaz kılarken arkasına açarım, satsa salarım.